Herkese merhaba kuzular. B T S yine haberlerde dolaşıyor. Şimdi o videoyu göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Güney Kore pop müziğinin ve artık dünyanın da en popüler gruplarından biri olan B T S yeni single'ı Dynamite'in tanıtım fotoğraflarını yayınladı ve sadece o fotoğraflar bile müzik dünyasını sallamaya yetti. Grubun merakla beklenen konser takvimi de belli oldu.
K-pop'un popüler grubu B T S konser takvimini açıkladı. Grubun hayranları sevinçten çılgına döndü. B T S genç neslin gözde müzik grubu. Güney Kore pop müziğinin tüm dünyada hızla popüler hale gelmesinde en büyük pay sahiplerinden biri de onlar. Grup hayranlarına müjdeli bir haber verdi ve konser takvimini açıkladı. Takvime göre B T S Ekim ayından itibaren hem canlı hem de online konserlerle hayranlarıyla buluşacak. Grubun Haziran ayında verdiği online konser yüz yedi ülkeden yedi yüz elli altı bin kişi tarafından izlenmişti. Grup bu konserle en çok izlenen canlı yayın müzik konseri rekorunu kırmış ve Guinness Rekorlar kitabına girmişti. Öte yandan grup şu sıralar single'la gündemde. İngilizce olarak çıkacak single'ın ismi Dynamite. Single yirmi bir Ağustos'ta dinleyicileriyle buluşacak. Grubun single için paylaştığı tanıtım fotoğrafları bile milyonlarca beğeni aldı.
하나, 둘, 셋. 감사합니다.
Siz de gördünüz ki B T S haberlere çıkmaya hızla devam ediyor. B T S'i şu an kimse durduramaz. Dinamit tüm dünyada hızla yayılmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı, düşüncelerinizi bekliyorum. Ayrıca lütfen spam kelimelerini kullanmayın rica ediyorum.